Herkese iyi akşamlar. Ee, akşamın bu karanlığında ne yapıyoruz? Bal sağımı yapıyoruz. Daha önceki e, videolarda izlemişsiniz belki de. E, gecikmiş zamanlarda yapılan sağımlarda e, hırçınlık ve yağmacılık olayı daha fazla olacağından e, bu sene arı kaçıran kullanıyoruz. Arı kaçıranları koyuyoruz yirmi dört saat sonra. Yani bu daha fazla da olabilir, daha iyi olur aslında. Normalde bence bir buçuk günlük olması daha iyi, tamamen hiçbir arı kalmıyor. Biz dün akşam koyduk e, diğer işlerimizin yoğunluğundan dolayı. Şimdi bir kovan sizlerle beraber sağacağız. Bu arada bugün tarih olarak e, on Ağustos iki bin yirmi. Bu sene diğer senelere göre düz, yani ani yükselişler, e, ani yükselişler olan bir bal akımı olmadı. Hep düz oldu. Yani her senenin farklı e, farklı özellikleri var. Bakın normalde bu arı, bu, bu kovan arı dolu. Birkaç arıya istinaden bu koyuyorum. Bal sağım sandığını alabilir miyim arkadaşlar? Benim, benim diğer el pensem gözükmüyor. Neyse, bununla idare edeceğiz. Yanında mı? Çok güzel. Benim olmazsa olmaz el, el pensem ve el demirim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi çok az arı var. Bunlar zaten yarına kadar bekleseydik hepsi gidecek. Geçen sene on Temmuz'da sağımı yapmıştık. Ee, bu sene mevsimden dolayı on Ağustos'a kaydı. Tamamen olgunlaşmış bu bal. Bu sene geçen seneye göre bal akımı daha az. Ama bence tahminimce e, bir çeşidi baskılayan yüksek bir çeşit yok. Yani normalde geçen sene geçen sene gerek yok, gerek yok. Bırak. Geçen sene bizde maşallah mis gibi kokuyor. Geçen sene bizde sumak ve kekik çok baskın gelmişti. Yüzde otuz altı kekik, yüzde kırk iki e, sumak çıkmıştı. E, bu sene e, baskın olacağı zaman e, kekiğin yüksek akımda olduğu zamanlarda yağmur ve rüzgar olduğu için diğer çeşitlerle beraber hemen hemen eşit değerde olacak. Allah'a şükür yine bu sene balsız kalmadık. Ama dediğim gibi geçen seneye göre üçte bir oranında bal elde ediyoruz.
Bu arada e, geçen seneki yorumlara ve diğer arkadaşlara yapılan yorumlara istinaden tenzih ederim ki lütfen dediğim gibi o kötü, kötü niyetli düşünenler, yok şeker katkısı var, yok glikoz katkısı var gibi kötü düşünen arkadaşlar varsa ben yine bu daha önce dediğim gibi yani benim bu şekilde konuşmam pek yakışıklıksız kalmaz ama mecbur ediyorlar. Eğer şüpheleniyorsan arkadaş sen gidersin alırsın, tahlille sunarsın. Eğer balda herhangi bir kalıntı, herhangi bir şeker kalıntısı, herhangi bir şey çıkar ise ben sana beş bin lira prim vereceğim. Bu video bir kanıt olsun. Yani inanın Mayıs ortasındaki sıcaklıklarda bu e, kovanların çoğu çok güçlü olduğu için, tüketim de fazla olduğu için aç kalmıştı, aç. Yani çoğu güçlü koloni heder oldu. Çünkü e, güçlü kolonilerin her gün e, tükettikleri büyük bir besin var. Bu doldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz sağımızı devam edeceğiz. Bu sene de her sene yaptığımız gibi bu sene de e, tahlile göndereceğiz balımızı. E, tahliller her şeyi gösterir. Eğer şüphe var ise gidersin tahlile sunarsın. Artık tahliller de eskisi gibi pahalı değil. E, bölgemizin endemik bitkiler sayımı da yapıldı. Geçen sene bin seksen bir olan prolin e, bu sene inşallah daha fazla çeşit olduğundan dolayı, çünkü bu sene güçlü kovanlarla, kolonilerle çalıştığım için bahar balı da elde ettiğimizden dolayı az ya da çok çeşitliliği fazla oldu. İnşallah tahlillerde beklentimiz e, sonuçların, başarının daha iyi olması. Bütün arıcı arkadaşlarıma helalinden bereketli sezonlar diliyorum. Esen kalın arkadaşlar. Biz işimize devam ediyoruz. Görüşmek üzere.
Stop.
Top. Ben şutla.